Her gün bir yürüyüşümüz var. Çok güzel. Dağlara yürütüyoruz insanları.
Çok güzel.
Asker yürüyüşü yaptırıyoruz. Ayak vuruşu yaptırıyoruz. Mesela ayağı vurmak, topuğu vurmak, koşmak gibidir işte. İlla koşmak değil. Bunu yaptığınız zaman netice alıyorsunuz.
Hı hı.
Ve orada yürürken işte buradan bu milletimize, bu necip milletimize nefes almayı bir anlatalım müsaade ederseniz.
Lütfen.
Bilmiyor, siz bunu yapıyorsunuz ama ideal nefes dakikada 4 defa nefes almaktır.
Hı hı. Hı hı.
Yani 15 saniyede bir nefes alacaksınız. Nereden alınır nefes? Burundan alınır. Bakın.
Evet, onu da bilmeyen çok insan vardı.
Kesinlikle adam ağzından alıyor.
Ağızdan alıyordu.
Şu an burada havada binlerce serbest radikal var. Bunları alıyorsunuz nefes alırken. Süzme yetekleriniz ama burun bu fonksiyonları kesinlikle.
Sonra boğaz enfeksiyonlarına sebep oluyor.
İşte bugünkü hastalıkların sebebi bu olabilir mi? Hekimlerimiz araştırsın. Ne yapacaksınız? Burnunuzdan nefes almak. Bakın. 4 sayarak alıyorsunuz.
Hı hı.
4 aldınız, tutuyorsunuz hemen bir verme yok.
Evet. Vermek yok. Hı hı.
Yani bizim insanımız böyle. Zaten böyle oturuyor bakın.
Evet.
Dikkat ederseniz ben deminden beri Türk insanı böyle oturur.
Size şöyle otur.
Öne eğer kendini alamazsınız ki nefes alın şimdi.
Evet. Hı hı. Arkaya.
Daha gitmeden bir yere veriyorsunuz.
Alamıyor.
Ama bunu geri verdiğinizde bakın açılıyor kafesiniz, alıyorsunuz.
Açın.
4 saydınız aldınız. Hemen vermeyin, tutun biraz.
Tutun biraz.
Gitsin, çeksin.
Oksijen.
Sonra 4 saydınız 8 oldu.
Ulaşsın.
Sonra birden diye de vermeyin.
Yavaş yavaş.
4 saydınız. Tamamen boşalttınız.
4 saniye. Hı hı.
Birden almayın yine. Bekleyin biraz.
Hı hı.
4 de saydınız 12.
Buna dikkat etsinler değil mi?
4'te duruyorsunuz 16. Bakın 16 saniye oldu. Dakikada 4 kere aldığınızda bunu neden önemi var? Bakın Ebru Hanım.
Hı hı.
Yaratıcı yine bizi programlarken bu sisteme göre programlamış. Yemeği 2 öğün yemeğe göre programlamış. Sünnetullah'tır. Siz 3 öğün, 4 öğün, 5 öğün yerseniz böbreğinizi, calağınızı, ciğerinizi, kalın bağırsağınızı 4 kere, 5 kere kullanacaksınız. Ama size programda bunlar 2 defa kullanılma hakkı verilmiş. Nefesi de 4 defa alma hakkı verilmiş.
Hı hı.
Siz bunu dakikada 10 nefes alırsanız o zaman 2 kere fazla kullandığınızdan kader ömrünüz 60'sa 40 yaşınızda yaklaşık astım, alerji, nefes darlığına yakalanırsınız.
Ay Allah korusun. Evet.
Bugün toplum böyle değil mi zaten?
Doğru, doğru.
Onun için işte sabah bu hareketlerinizi yapacaksınız. Nefesin önemi var. Neden bir de sabah yapıyorsunuz? Aslında aynı hareketi öğlen, ikindi, akşam yatmadan. İnsanın sağlıklı uyuması için gece spor yapması lazım. Yani yemeği gerinme, Mesela sabah kalktınız, uyanamıyorsunuz.
Esneme hareketleri mesela değil mi? Streç, gerilme.
Uyanmanın bir formülü. Yine ilk defa söyleyeyim sizde.
Lütfen buyurun.
Gerinmek.
Gerilme.
Kalktınız şimdi diyorsunuz ya, siz kaslarınızı gerin diyorsunuz. Gerdiğiniz zaman kendinizi 360'ın üzerinde olan noktalar, igleroterapi noktaları uyarıldığından pasifleşmiş olan noktalarınızı gerginlikle uyarırsınız ve çalışmaya başlar. Ve siz uyanabilirsiniz. Bedeniniz uyanır, organlarınız uyanır. Bakın bu çok önemlidir.
Hı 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 hı.
Gerinmek. Gerindikçe rahatlarsınız. Diyelim ki iş yerinde çalışıyorsunuz şimdi. Uykunuz geldi. Hemen biraz sonra pilateste bir elmar hareketi var. Onu gösterelim.
Elmar hareketi. Hı hı.
Çok önemli aslında, yapıyorsunuz siz onu.
Hı hı. Sizinki biraz daha arkaya doğru.
Tabii arkaya doğru bedeni gelip 7 çakrayı açarak bütün organlara aynı zamanda oksijen alarak oksijen verip 3 saat dik durmanızı sağlamak.
Hı hı. Dik durmanızı.
Aslında bütün iş yerleri, kamu kurumları, kuruluşları, iş yerleri bu hareketi yapmalı. Japonlar neden sabah öğle akşam spor yapıyor? Öğlen yemeği yedi mi bütün iş yerlerinde nefes egzersizi var.
Hı hı.
Şimdi bu çok önemli. Yani bunlar yapılırsa bu toplum sağlıklı olur, bağışıklık sistemi güçlenir, hastalanmaz, hastalanmaz, domuz gribinin ne de gerek kalmaz.
Böyle domuz gripleri de çıkmaz.
Zaten öyle bir virüs gelir, dolaşır. Bu ülkede herkes sağlıklı der, gider ve devletimiz de milyarlarca dolar ilaç parası harcamaktan kurtulur.
Gider.